Türk takımlarının unutulmaz 5 galibiyeti.
Listenin çoğunluğu Galatasaray'dan mı oluşuyor?
4 büyük kulübümüz de var, öyle söyleyeyim.
Ya o zaman dünkü tarihi zaferden başlayayım. Galatasaray Liverpool.
O maç yok. Daha büyük maçlarımız var abi.
Daha büyük var ama oyun olarak iyi değil Galatasaray. O zaman tartışmaya kapalı. Galatasaray UEFA Avrupa finali.
Aynen. Avrupa Ligi finali Arsenal'le oynamıştı. 4-1 Galatasaray'ın galibiyeti. Birinci sırada.
O zaman Süper Kupa maçına geçeyim. Galatasaray Real Madrid.
Aynen. Süper Kupa finali de Galatasaray'ın Real Madrid'i 2-1 yendiği maç. O da ikinci sırada.
Mükemmel maçtı bu arada. Tarihi zafer ya ülkenin.
Kesinlikle abi, unutulmaz ya. Yani tek Galatasaray başardı zaten. O da listenin zirvesinde ikisi.
Yine Galatasaray Real Madrid zaferi var mı 2013'teki?
O listede yok.
O zaman diğer takımlara geçeyim. Beşiktaş'ın Liverpool galibiyeti.
Listede yok ama bir İngiltere galibiyeti var. Deplasmanda olmuştu.
Manchester United mı?
Aynen, Manchester United maçı, Rodrigo Tello atmıştı o golü de. 1-0 Beşiktaş'ın galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Şampiyonlar Ligi maçı listenin 4. sırasında.
Ya Fenerbahçe'nin en son Şampiyonlar Ligi galiba çeyrek final maçı vardı. O girmiş olabilir.
Chelsea ile oynadığı maç.
Evet.
David'in muazzam bir golü vardı. Fenerbahçe'nin Chelsea 2-1 galibiyeti listenin 3. sırasında.
Ama neredeyse 20 sene olmuş ya.
Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçıydı bu arada. Bayağı oldu. Bir zaferimiz daha var, o da Trabzonspor'un. Zaten Trabzonspor deyince akıllara gelen ilk galibiyet.
Inter maçıdır ya büyük ihtimalle.
Aynen.
San Siro'daki maç değil mi?
Aynen, İtalya'daki maç Trabzonspor 1-0 kazanmıştı. O da listenin 5. sırasında.
Yani deplasman harbiden büyük işte. Maçlarımıza baktığımız zaman şu an listedeki tüm takımların hepsi büyük devleri yenmiş.
Beşiktaş'ta Trabzonspor deplasmanda yenmiş. O yüzden listeye girmişler galiba zaten.
Bu liste yakın zamanda güncellenir mi? Pek emin değilim yani. Liverpool yani Galatasaray. City çok zor ama hiç belli olmaz.
O zaman izleyenlerimize soralım, onlar ne düşünüyor? Sizce Türk takımlarının aldığı en unutulmaz galibiyet hangisiydi?